Sedef şimdi de Pamuk Prensesleri buldu, onlara koşuyor. Sedef onlar ne? Pamuk Prenses ve Yedi cüceler mi? Gel cüceleri bir sayalım kaç taneymiş. Gel bakalım, 7 tane olması lazım. 7 cüce varsa tamamdır bu iş. Bu birinci cüce. 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4. Bu Pamuk Prenses. <laughs> Aa, kolu kırılmış Pamuk Prenses'in, eli yok. Aa, yazık. Hadi biz cüceleri saymaya devam edelim. En son 4 demiştik. 5, 5, 6, 6 ve bu da sonuncu cüce. 7, 7. 7 tane cüce var. İpek o kim? Pamuk Prenses mi? Eli nerede? Pamuk Prenses'in eli nerede? Yazık. Ne buldun Sedef yine? Yine ne buldun? Aha! Vay canına. Kırmızı başlıklı kız. Evet, bu kırmızı başlıklı kız, elinde çiçek var. Bu da kırmızı başlıklı kızın babaannesini yiyen kurt. Vay canına, karnına bak Sedef. Karnı küp gibi olmuş. <laughs> Anam ağzına bakalım. Dişlere bakın. Dişlere bakın. Kocaman dişleri gözüküyor. Bu kurt çok korkunç değil mi Sedef? Ne dersin, karnından kırmızı başlıklı kızın ninesini çıkaralım mı? Nasıl çıkaracağız? Baksana ninesinin kılığına girmiş. Ninesinin kılığında. Şapkasını falan da giymiş. Sedef ne buldun bu sefer de? Sevimli hayaletler mi? Casper olması lazım bir de. Casper nerede? He? Sevimli hayalet Casper'ı göremiyorum ben.
Ana kötü hayaletler.
Evet, Casper nerede? Casper yok.
Yok gerçekten yok.
Evet. Burada bir kapı var. İçeride olabilir mi ki?
Ne acaba?
Gizemli bir kapı. Bakalım be.
Dikkat et, kötü hayaletler, dikkat et.
Burası kapalı. Bir de şurada kapı var. Bir de buradaki kapıya bakalım.
Burası.
Ay korkuyorum. Çok korkuyorum Sedef. Bir şey çıkacak diye çok korkuyorum. Bir de sen açmaya çalış. Ben açamadım. Bak bakalım. Açılmıyor. Bir de diğer kapıyı dene bir de.
Kilitlemişler.
Dene bakalım diğer kapıyı. Sedef orayı açmaya çalış. Çok korkuyorum ben. Aç bakalım. Açılmıyor mu? Kilitlemişler ya. Casper nerede? Ben Casper'ı göremedim.
O zaman Casper kaybolmuş.
Pinokyo'yu mu buldunuz bu sefer de? Şunlara bak, bütün masal kahramanlarını buldular ya. Sedef orası çamur, oraya basma. İpek sen oradan çıkamazsın, gel buradan çık.
Peki.
Wow, Pinokyo var.
Tamam, bir şey yok anneciğim.
Ne oldu İpek? Ne oldu? Ne oldu kızım? Sedef, Pinokyo'ya bak. Pinokyo buldum.
Pinokyo'yu yapan ressamın adı neydi?
Gepetto.
Gepetto, Gepetto dede.
Çocuğu olmadığı için tahtadan Pinokyo yapmıştı değil mi Sedef?
Vay canına, çok güzelmiş ya. Sedef bak burada da kuklalar var. Kuklalar oynuyor. Geç kuklaların yanına.
Çünkü Pinokyo da bir kukladır. Değil mi?